Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim ya. Benim 100 milyon dolarım var farz. 10 milyar dolarım olsa ne olur lan? Giyeceğim mont budur, yiyeceğim lokma bellidir. Parama göre 10 tane adam fazla tanırım ya. Allahsız kitapsızlar. Siz hiç Allah'ın adaletini de mi almadınız ulan? Ulan kızın öldü, gelinin öldü Mehmet Ağa ulan. Sen nasıl aşağılık bir adamsın ya? Tansu Çiller terör örgütü diyorum ya. Ulan bunlar terör örgütü ya. Mehmet Ağar terör örgütüsün ulan sen. Ulan 10 bin tane hemşerimizi öldürdünüz ulan. Allahsız kitapsızlar. Bu devletin gittiğiniz yattığınız cezaevlerini 10 yıldızlı Hilton Oteli yaptınız gittiniz yattınız. Siz ceza mı yattınız ulan? Lan bizi Bayrampaşa'dan paket ettikleri zaman ben 28 yaşındaydım, bizi Kastamonu'da bilir cezaevinde yatanlar. Hücrelerde ya 5 metrekare hücrelerde bahçe yüzü görmedik ya. Tansiyonun gece büyük 24, küçük 16 ya. 28 yaşında bir adam kalp krizi geçirdi ya. Serdar kardeşim, Ali Maytalman'ın mesajını gösterdi. Bak ben senin aracılığınla Türk milleti halkına bir şey söyleyeyim, bizi iyi tanısınlar. Bak ben hep diyorum, bu Diyarbakır cahili, delilerin delisi, bu ülkede siyaset nasıl yapılacak? Biz öğreteceğiz bunlara. Ali Maytalman, sen beni 27 senedir tanırsın. Ulan hiç mi benden bir feyiz almadın? Hiç mi arkadaşlığımızda bir feyiz almadın? Namussuz herif ulan. İki çizgi kokain çekip bana o mesajları yatırsan. Ulan bak ben sana yazıyorum diyorum ölümden öte köy yok. Fethi Yıldız değil, Olcay Kılavuz değil. Ulan Devlet Bahçeli, Hazreti Devlet Bahçeli olsa ben geri döneceğimi mi zannediyorsun? Sen beni Devlet Bahçeli'yle mi tehdit ediyorsun ulan? Hiç mi beni tanımadın? Yazıklar olsun seninle arkadaşlık yapmışız ulan. Bir daha da beni arama namussuz adam ulan.
Murat Sancak'la ilgili bahis şike işi diyorsunuz. Bu futbolu ilgilendiren, futbol camiasını ilgilendiren bir şey. Bu Murat Sancak olayı nedir?
Murat Sancak'ı ben zaten anlattım size hepsini. Murat Sancak'ın dayısıdır o Mehmet Akarca. Anasının abesidir. Çok namuslu bir adamdır ha, bilir misin Serdar Bey? Öyle bir namusludur. Ben son bir güvenlik gerekçesiyle ilgili bir problem var. Ben ayrıca Hasan Yeşildağ, ben sana mesajımı verdim. Serdar Bey bak bugün Kadir Gecesi'dir. Ben bir iki önceki videomda bir şey söyledim. Ben din alimleri için bir şey söyledim biliyor musun?
Bu ülkedeki din alimlerin namussuzlar hariç %70'i namussuzdur.
Ülkedeki din alimleri.
Bu ülkede deprem oldu. Bir hoca çıktı mı televizyona? En'am suresinin 58. ayetini söyledi mi? Ben size dedim ya, ben Kur'an'ı yalayıp yuttum. Namussuzlar, şerefsizler ulan. En'am suresinin 58. ayetini söyleyin. Bir işi ehline verin. Siz Kırgızlara verirsiniz. Ulan Nihat Hatipoğlu, sen Diyarbakırlısın. Sahte hoca. Sahte hoca. Senin o kardeşin Nihat benim çok iyi arkadaşımdır. Beni çok iyi tanır. Vehbi Hatipoğlu'yla samimiyetliğim yok. Ama o Kırgız kardeşin Melih Gökçek'le Ankara'da alecantları nasıl sattığını ben çok iyi bilirim. Ulan seni bir ay önce bir karı arıyor televizyonda. Kadın sana diyor ki, ben diyor ki kocamı aldattım. Ne yapabilirim? Sen de ona cevap veriyorsun. Fecaat yaptın diyorsun. Değil mi? Kadını aşağılıyorsun. Ulan sen nasıl alçak bir adamsın ulan? Sen Kırgızların kanalında hocalık yapıyorsun. Senin namusun batsın ulan. İslamiyet'te böyle bir şey var mı ulan? Millete doğruları anlatın. Ulan hoca dediğin adam, siz Hazreti Ali'den, Hazreti Ömer'den ders almadınız mı ulan? Yılda 1-2 milyon dolar para alıyorsun Serhat Albayrak'tan. Çıkıyorsun orada hoca diye geziyorsun. Senin namusun şerefin el veriyor mu ulan? Biz şeriat devleti miyiz? Git namuslu bir adamsan, benim dini bilgim senin kadar yoktur. En'am suresinin 58. ayetini aç bak ya. Allahu Teala diyor ki bir işi ehline verin. Kılıçdaroğlu 3 senedir bağırıyor. Yani bu müteahhitlikte de, hakimlikte de, iş adamlığında da namuslu yapın diyor ya. Allah emredi bunu size ulan. Siz Kur'an'ı benim dediğim gibi 600 sayfa okuyun. Hadi bitti, namazı kıl. Namaz ayeti var ulan. Allahu Teala diyor dost doğru kılın ulan. Namussuzluk getirmeyin kafanıza. İnsanlara dini böyle öğretin. İnsanlara dini, insanları dinden soğuttunuz ulan. Adam geliyor Altunizade'de bir gün, dostlarıma anlatırım ben bunu. Camiye gittim, bir gazetecinin babası ölmüş Serdar Bey. Haberim yok, Allah şahittir, ben o arkadaşımın babası için gittim. Tayyip Bey de geldi. Allah ya, böyle 10 metre aramızda mesafe var. Adam namazını kılıyor. Ettehiyyatü da kafasını sağa, pardon. Son bir saate geliyor. Ya kafasını getiriyor bu tarafa, Tayyip Bey onu görsün. Biz böyle bir Müslüman toplum olduk ya. Allah'tan korkun ya. Ha siz
Benim anlamadığım bir şey var. Siz de dün konuştuk ya. Ya bu geçen gün siz bana bir konuştuk ya bu Sinan Ateş cinayetini.
Evet.
Şimdi orası çok karanlık geliyor bana o taraf. Olcay Kılavuz, işte Fethi Yıldız meselesi.
Serdar hiç bana bir şey söyleme. Bak ben kardeşime bir şey söyleyeyim.
AK Parti'nin kaç tane vekili var bilmiyorum. MHP'nin kaç tane vekili var bilmiyorum. Yani bunu benim açıklamam mı lazım? Türkiye Cumhuriyeti halkı bunu bilmiyor.
Doğru.
Bir adamı öldürüyorsunuz. Allah gani gani rahmet etsin. Onun o çoluk çocuğuna Allah sabırlar versin. Çok güzel bir çocuktu. Ben bir defa gördüm. Samimiyetim de yoktu. Bu adamın cenazesine MHP gitmedi. Yani Olcay kılavuzu geliyorsun bakıyorsun 4. sıra gözden çıkarıldı. Ya biz niye üç maymunu oynuyoruz? Zor mu? Yaptıysa deyin yaptık oğlum. Ayıbı da yok lan. Bir insanın yaptığı yanlışı kabul edip de bundan güzel bir fazilet var mı? Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Bilmiyor mu? Açıkla. Muhammed Yakut açıkla. Muhammed Yakut'a Sedat'tan bilgi geliyor. Oğlum söyleyek lan. Sedat bizim 25 senelik arkadaşım. Allah şahidim olsun ben bu konuları onunla konuşmuşsam bu aziz Kadir gecesi beni çarpsın ya. Yeter ya, üstünüze gelmeyin. Ben hayatım boyunca böyle bir polemike girmem. Ben dedim benim kardeşimdir. Bak açık açık çocuğum beraber okumuş. Aile dostluğumuz var. Aynı yıllar cezaevinde yatmamışız. Ben geldiğim zaman onu Kırşehir'e paket ettiler. O da Allah yardımcısı olsun zor günler geçiriyor da haber alıyoruz. Bak haber alıyoruz. Ama görüşmemişim. Görüşsem de söylerim, aslan gibi söylerim. Benim kimseden çekineceğim hiçbir şey yok. Ben krallarına dikilirim. Beni bilen bilir. Bak bana diyorlar ki Tayyip Bey'e girmiyor. Ben Tayyip Bey'e girdiğim günü göreceksin. Göreceksin. Ve ben şu anda Tayyip Bey'i ikaz ediyorum. Ya ben diyeyim Hacı Hasan Yakut'un oğlu deliye mi lan ben? Benim şartel attı artık, bitti. Bitti.
Nihat Özdemir mi sebep?
Sebep odur. Sebep odur.
Değil mi?
Allah için de odur.
Nihat Özdemir.
Ben Nihat Özdemir'in dosyasını açtığım zaman bu Türkiye'de 80 milyon kişi karıları evde ağlayacak düşürüldüğüm duruma. Dosyamdaki ifadeleri gördüğünde, o Ankara Emniyetinin namuslu polisleri gördüğünde insanlar ağlayacak. Bu bana ne? Ben ona ne yapmışım? Sebep Nihat Özdemir'le Sezai Bacaksız'dır. Allah şahidim olsun odur. Bak ben
Sezai Bacaksız kim bu arada? Sezai Bacaksız kim?
Sezai Bacaksız Nihat Özdemir'in %50 ortağıdır.
Ortağı.
Tabii Limak'ın ikisi %50-50 ortaktır. İyi polis, kötü polis. Bunlar ne yaptı biliyor musun? Bunların ağası paşası Yasin Ekinci'ydi. O videoda bunu anlatmadığım için onlara çok geniş yer tuttum. Yasin Ekinci benim rahmetli babamın Diyarbakır'dan arkadaşıydı. Bu üçü Gazi Üniversitesi'nden arkadaşlar. Mimarlık Fakültesinden, İnşaat Fakültesinden. Yasin Özdemir de bizim Diyarbakır'da ağalık sistemi yoktur. Bizde beylik vardı.
Yasin Ekinci bunların elinden tutuyor Ankara'da. Tunus Caddesi vardır Ankara'da. Akü sinemasının arkasında.
Evet.
Orada Limak'ı kuruyorlar. Yasin abi bunlara başlıyorlar. Arkadaş üniversiteden gel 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 gel. AK Parti öncesi Allah selamet versin Yasin abi Mesut Yılmaz'ın çok samimi arkadaşıydı. Kumar hastalığı vardı Mete Hasgil'le falan filan. Bunlar bu iki namussuz öyle aşağılıktır ki kumar borcundan başladı, adamın servetini aldılar. AK Parti'den nasıl filizlendiklerini ben size anlatacağım. Ben BOTAŞ diyorum ya. Bak benim genel müdürüm Oktay Vural'dı. İbrahim Selçuk'tu. Allah rahmet etsin. Malum şahıs o da oradaydı. O dönemi ben çok iyi bilirim. Ama ben neye üzülüyorum biliyor musun? Tayyip Bey çok akıllı bir adam. Neyle geldin 2001'den? Susurluğu, onu, bunu bitireceğiz, bitireceğiz, bitireceğiz. 94'e gel. Hiç ders almadınız mı? Daha felaketini yaşıyoruz. İnsanlara bir korku imparatorluğu kurdular. Bak güzel kardeşim. Susurluk olayında millet, bu millet çok vefalıdır. Elektrik eylemleri yaptılar. Söndür aç, söndür aç, söndür aç. Öyle bir korku imparatorluğu yaratmışlar ki millet korkuyor bir şey söylemeye ya. Dün Özlem Gürses'e mesaj attım. Kadın korktu. Bak benim de arkadaşımdır. O beni tanımaz, ben onu tanırım ama. Ben aynı yıl Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuduğumda o da TED'de okuyordu. Niye muhalif medya giremiyor?
Delilerin delisi diyorsunuz ya kendinize. Delilerin delisi.
Ben 20 gün önce ben Fox TV'ye geldim.
Bir deli de burada işte. <laughs>
Doğan Şentürk'le oturdum. Deniz Zeyrek bir 5 dakika bir girdi, toplantıda yoktu. Murat abi oradaydı. Şu konuşmaların hepsini ben 2,5 saatte orada anlattım. O Doğan Şentürk var ya, abele gitti geldi sandalyede. Yok canım dedi ya, bu kadar da mı? Murat Bey var ya, bak sizin basın meslektaşlarınızdır. Aç sor.
Benim arkadaşım, ikisi de arkadaşım.
Bak ben yine söylüyorum. Ben olmayan bir şeyi söylemem. Bak ben geçen bir videomda maruz kaldığım için 25 yıllık abi dediğim insanı sildim. Köksal Öztürk. Maruz kaldığım için bak Ahmet Baba olayında. Trabzon'a girdik, yanlış anlayanlar oldu. Ben 6 tane isim saydım. Benim Karadeniz'de bir problemim yok. Benim dünyanın hiçbir yerle problemim yok. Bakın insan insan olsun. Zengin, fakir diye bir şey yok. Doğan Şentürk. Hadi haber yapın. Hadi yapabiliyorsanız yapın.
Şimdi doğanı zor durumda bıraktınız.
Cemil Çiçek birine 6 ay önce diyor ki bak Cemil Çiçek 6 ay önce ismini vermeyeyim. Sedat Peker daha açıklama yapar. %1'i doğru olsa diyor. %1'i ha doğru olsa diyor. Yani infial olur diyor ya. Adam anlatıyor. Biz burada anlatıyor. Ya kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim. Cezaevinde yatıyoruz. Ben hep uzun cezaları açıkta yatmadım. Açık cezaevinde bir ayda bir, 15 günde bir ihbara bağlıdır. Gelir esrar içenlerden kan tahlili alır. Kokain içenden saç teli alır. Cezaevine gelir araç alır götürür ya adli tıpa ya hastaneye. Siz bu Tolga Ağar'dan niye bir saç örneği almıyorsunuz? Zor mu? Tayyip Bey senin bu adam milletvekilin ya. Ama sen Binali Yıldırım'ın oğluna Hakan Fidan'ı takıyorsun. Buna niye takamıyorsun? Mehmet Ağar'a mı gücün yetmiyor? Hangi dış güçlerle çalıştığını biz bilmiyor muyuz? Hayırdır ya? Herkes diyorum ya üç maymun. Başka bir şey yok kardeşim. Ulan cesaretli olun ulan.
Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.